Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oda turu yapacağız. Daha sonrasında da genel olarak yaşam masrafları, tek başına yaşamak, alışma süreci, nasıl alıştım, ne yiyorum, ne kadar para harcıyorum, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle dışarıdan başlayalım. Burası bizim yurdumuzun bahçesi. Şurada minik bir marketimiz var. Şurada. Genel olarak böyle. Bir tarafı otel olarak kullanılıyor, bir tarafı da yurt olarak kullanılıyor. Odalarda kartlı giriş sistemi var. Kartımızı okutuyoruz. Kartı taktıktan sonra elektrik devreye giriyor. Daha sonrasında ben odaya ayakkabıyla girmediğim için ayakkabılarımı buraya dizdim. Girişte karşıda kendi odam ve mutfağım var. Sağ tarafta da banyom var. Banyodan başlayalım. Burada bir tane dolabımız var. Buraya ne var ne yoksa ben doluşturdum yani. Bunun üstünde de deterjanlarımız var. Daha sonrasında burada diş fırçası, diş macunu, yüz temizleme jeli, saç kurutma makinesi, yani her gün kullandığım şeyler burada duruyor. Dolabı bir daha kaldırmakla uğraşmıyorum. Burada havlularım duruyor. Bornozum, havlularım. Ve asıl şoku burada yaşıyor olabilir bazılarınız. Bu taharet musluğu. Şöyle ki yani neden böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama burada bir şey, buraya bir musluk koymak yerine böyle klozet gibi bir şey koyarak bununla uğraşmış adamlar. Avrupa'da genel olarak böyle. Daha sonrasında burada duşakabinim var. Ben marketten böyle bir şey aldım 2 euroya. Dağınık kalmasın diye. Böyle daha düzenli gözüküyor. Daha çok <laughs> hoşuma gidiyor. Burada da temizlik şeylerim var. Viledam, fırçam vesaire. Yani duşum, banyomuz, duşumuz <laughs> hepsi bu kadar. Asıl odamıza gidelim. Girer girmez bizi sağ tarafımızda çöp kovamız karşılıyor. Bu geri dönüşüm için ayrılmış bir kova. Dışarıda zaten çöp kovalarına da ayrılmış bir şekilde atabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada bir fırınımız var. Bunun üstünde de elektrikli ocağımız var. Babama bununla çok hava atıyorum. Burada minik bir tezgahımız var. Burada aspiratörümüz var. Ben bunun ışığıyla genelde ders çalışıyorum. Çünkü diğer ışık bana çok fazla geliyor. Şimdi buzdolabına biraz göz atalım. Buzdolabını ben daha dün alışveriş yaptığım için şu an full. Normalde hiç bu kadar full göremezsiniz. Yoğurtlarım, peynirlerim, domatesim, sütüm, her şeyim var. Buzluğum küçük ama işte dün alışveriş yaptığım için ağzına kadar dolu şu an.
Şimdi dolaplarımıza geçelim. Bu dolabın alt kısmı full makarna. Makarna aşığı olduğumu daha ne kadar belli edebilirim bilmiyorum. Bunun üst kısmında ise biraz bakliyat var, mısırlarım var, makarna sosum var, çorbam var. Biraz daha karışık üst kısım. Burada ise genel olarak araç gereçlerimiz var. İşte tabaklarım var. Burada salata kaselerim, tavalarım, bardaklarım, süzgeçim, kruvasanlarım. Yani burası aslında eşyalarımın %80'i burada diyebilirim. Son dolabımızda ise yemeklik malzemelerimiz var. Yani yağ var, tuz var, un var. Hani bir şeye ihtiyacım olduğunda direkt alabilmek için buraya koymayı tercih ettim bunları. Burada da biraz dağınık ama çatal, bıçak, kaşıklarımız var. Daha sonrasında gardırobum büyük aslında. Ama bana yine küçük kalıyor. Yani alttaki çekmeceler yetersiz. Bir iki tane daha çekmece yapsalarmış. Şu an oralar full yani. Çok sıkışık bir şekilde duruyorlar. Onun dışında askılarım var. Üstte bavullarımı koydum. Odamda yer kaplamaması açısından. Böyle. Evde ayakkabıyla dolaşmıyorum demiştim. O yüzden terliğim ve patiklerim burada duruyor. Burada pilates matım var. Bunu getirmek için çok didindim evimden ve getirdim. Burada her zaman yanımda olması gereken belgelerim var. Yani asıl önemli olan şeyler var. Gözlüklerim var. Maskeler var. Yara bandı. Daha sonrasında cüzdan, ajanda, makyaj çantası, kalem kutu. Burada sırt çantam var. Burada da yedek tuvalet kağıtlarım falan var. Ve camımız da burası. Aslında benim manzaram güzel çünkü ormana bakıyorum direkt. Ben şehrin çok kuzeyinde kalıyorum. Torun'un da kuzeyinde. Yani hem ülkenin hem şehrin en kuzeyinde kalıyorum diyebilirim. Daha sonrasında burada yatağım var. Şurada da küçük bir kilimim var. Yatağımın başucunda da küçük bir komodinim var. Altta ders kitaplarım duruyor. Üstünde de genelde lazım olan şeyler. Şurası zaten gece kremlenme seansım. Diğer tarafta günlük eşyalarım duruyor. Şimdi gelelim asıl konuya. Öncelikle yurt fiyatlarından biraz bahsedeyim. Benim az önce görmüş olduğunuz odam aylık 450 euro kirası. Ama bunun içine faturalarım dahil. Yani ekstra bir ücret yapmıyorum. Onun dışında iki kişilik oda var. İki kişilik odanın da aylık kişi başı fiyatı 325 euro. Bir de bir tane oda çeşidi var. Onda da bir tane iki kişilik oda, bir tane tek kişilik oda var. Ama 3 kişi aynı evde yaşıyorsunuz. Onda da iki kişilik oda 275 euro diye hatırlıyorum. Tek kişilik oda, yani aylık kişi başı. Tek kişilik odada da aylık kişi başı, yani tek kişisiniz zaten, 350 euro.
Yani genel olarak yurt fiyatları çok değişken aslında. Ben biraz daha Torino'nun kuzeyinde kalıyorum. Yani merkeze de bir durak uzağım aslında ama yine de hani 5 kilometre olduğu için tramvaya veya otobüse binmek durumunda kalıyorum. Bu yüzden buranın fiyatları aslında daha uygun. Mesela aynı şirketin başka bir yurdu var merkezde. Orası aylık 450 euro yine ama mesela odasında mutfak yok. Ortak mutfak kullanmak zorundasınız. Ben o yüzden özellikle kendi mutfağım olduğu için burayı tercih ettim. Hani uzak olsa dedim en azından kendi mutfağım var. Çünkü düşünsenize hani ortak bir mutfak kullanmak bence çok daha zor bir şey. Hani ben şu anda ne zaman istersem o zaman yemeğimi pişiriyorum. Hani istediğim zaman bulaşıklarımı yıkıyorum. O yüzden mutfaklı oda tercih etmek bence buradaki en önemli etkenlerden biri. Daha sonrasında tek başına yaşamak hakkında biraz konuşmak istiyorum. Yani benim alışma sürecim aslında çok zor olmadı. Aslında ilk iki hafta karantina vardı. Hani biraz odaya alıştım. Tek başıma yaşamaya alıştım. Hani tek başına yaşamak zor mu derseniz şu yanından zor diyebilirim. Aslında o da hani yine benim şu an yurtta kalmamla alakalı bir zorluk. Çamaşır ve bulaşık makinem yok. Bir tek bunda zorlanıyorum. Hani evin temizliği yine bir şekilde yapmak durumundasınız. Hani bu kendinizi motive ederek yapıyorsunuz. Çok sizi zorlamıyor ama her seferinde çamaşır ve bulaşık olayları beni biraz yordu açıkçası. En azından evdeyken hiç bunlarla uğraşmadığım için burada tabii bir afalladım. Onun dışında tek yaşamanın başka bir dezavantajı var mı derseniz, ya bazen yalnız hissettiğiniz oluyor, evet. Hani eve gelip mesela kafanız bozuk konu diyorsunuz ki hani evime gideyim şey yapayım biraz hani başkalarıyla sohbet muhabbet edeyim ama hani tek başınıza olduğunuzda bu ancak telefonla birileriyle konuşarak olabiliyor. Tek dezavantajı bu diyebilirim. Hani çamaşır ve bulaşık olaylarının dışında. Onun dışında artıları yani bu arada ambulans geçiyor. Bunu duyuyorsanız korkmayın. Onun dışında tek yaşamanın yani şöyle bir güzel yanı var. Mesela ne bileyim hani hiçbir şeyinizin saati yok, zamanı yok. Yani ben istersen bulaşıklarımı şimdi yıkarım, istersem 3 gün bekletirim. Hani buna kimse karışamıyor. Ya da hani istersem gecenin 3'ünde müzik açarım, istersem açmam. Hani ışığı açarım, kapımı açarım, çıkarım, gezerim, dolaşırım. Ha bunlar tabii ki tek yaşamıyorken de yapabileceğiniz şeyler. Ama mesela hani ben evdeyken atıyorum hani herkes uyuduktan sonra mutfağa su bile almaya çekinirdim. Çünkü hani ya biri uyanırsa ya ses çıkarırsam diye. Hani burada öyle bir derdiniz yok. Hani istediğiniz şeyi istediğiniz saatte yapabiliyorsunuz. Ha bunun tabii güzel yanları da var, kötü yanları da var. Dediğim gibi hani istediğim zaman bulaşık yıkamayı ben istemezdim yani. Hani bulaşık yıkamak istemezdim. Evimde olsam ki hani bulaşık makinesine dizebilirdim evet ama şu an öyle bir şansım yok. Hani dediğim gibi dezavantajları var, avantajları da var.
Yemek konusuna biraz gelelim. Ben genelde burada makarna yiyorum her gün. Hani makarnadan sıkılacaksın diyenler oldu ama ben makarna en sevdiğim şey olduğu için hani sıkılmıyorum. Onun dışında yanına tavuk yapıyorum, balık yapıyorum. Hani çorba yapıyorum. Bir şekilde yapılıyor. Market alışverişine gelecek olursam da benim aylık 250 euro bütçem var. Yani şey olarak harcadığım 250 euro aylık. Ve bu çok rahat bir şekilde yetiyor. Ben hani dün çok geniş kapsamlı bir alışveriş yaptım. Ve 50 euro tuttu. Hatta 50 euro tam tutmadı yani 50 civarı tuttu. Hani ki şu an aldıklarım beni en az 1,5-2 hafta götürür, öyle söyleyebilirim size. Aylık hani bir kere bir alışverişim 50 euro tutmuyor tabii ki. Daha düşük miktarla tutuyor ama ben uzun zamandır bir haftadır evde değildim. Hani onun için dolabımda hiçbir şey kalmamıştı. Hani geniş kapsamlı bir şey yapınca 50 euro tuttu. Ama dediğim gibi bunlar beni en az 1,5-2 hafta idare eder. Ki hani bir hafta bile idare etse haftalık 50 eurodan 200 euroya denk geliyor. Hani yine 250 euroyu tamamlayamıyorsunuz. Hani bu tabii şeye göre değişiyor. Hani atıyorum tatlı bir şey aldınız ya da canınız pizza çekti. Yani pizzaların bazı ucuzları var ama ya da dışarıda yemek istediniz. Hani bu tamamen değişiyor, size bağlı. Ama 250 euro ile çok rahat geçinilebildiğini söyleyebilirim. Hani ben de ilk başta inanmıyordum. Hatta hani ben 250 euro ile nasıl geçineceğim? Hani 300 yapalım bilmem ne. Ama çok rahat bir şekilde geçinilebiliyor. Yemek de hani bilmiyorum, ben şu an damak tadım, damak zevkim çok şey olmadığı için, aşırı şeylere açık olmadığı için ben şu anlık zorlanmıyorum. Hani makarna yemekten gayet memnunum. Ama dediğim gibi insandan insana değişir. Hani bu tamamen size bağlı. Hani belki evde yapmaya üşenirsiniz, her gün dışarıda yersiniz. Tabii ki o zaman sizin bütçeniz çok daha farklı olur. Genel olarak böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine merak ettikleriniz olsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.